Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kuzenimi göstereceğim. Tabii o da izin verirse. İzin veriyor musun?
Bir dakika.
Hadi.
Geliyor musun? Tamam tamam pardon geliyorum.
Evet arkadaşlar, kuzenimi gösteriyorum.
Kısa.
Arkadaşlar şu anda e, kuzenimi canlı olarak göremiyorsunuz. Sadece telefon. Ama kuzenim bana pazartesi günü geliyor. Yani pazar günü geliyor. Pazartesi günü mecburen yani gelmeyeceğiz. E, gösteremeyeceğim arkadaşlar. Buradan da haberiniz olsun, kuzenim şeyde yaşıyor, söylemeyeceğim ama nerede. Efendim?
Biz bir gün mü kalacağız?
Ne?
Biz bir gün mü kalacağız size?
Hayır.
E o zaman?
Yedi gün kalacaksınız.
Ben yapacağız değil mi?
Arkadaşlar ilk defa kuzenim bizde yedi günlük kalıyor. Bir alkış.
İlk defa mı?
İlk defa yedi günlük kalıyorsun diyorum. Şimdi Rabiş, bir dakika bekle.
Pardon. Şaka yapıyorsun, gördüm.
Yapmıyorum. Ama daha tadilat işleminde çünkü kardeşim bozmuş yanlışlıkla. Arka tekerini bozmayı nasıl becerdi ya? Nerede? Arkadaşlar öndekini unutmuşum. Tüy Allah benim belamı versin. Rabiş, öndekinin tekerini unutmuşum Cano. Gidip alıyorum, bekleyin.
Yarın.
Tamam Rabiş. Sabırsızsın. Arkadaşlar kuzenim çok sabırsız, kusura bakmayın.
Sahur mu yaptın sen? Sahur sahur. Hüsnü Eren diye şey koymuşlar.
Hadi.
Ben de bakacağım. Ben de.
Evet arkadaşlar, kuzenim gelene kadar size bir oyuncak tanıtacağım. Bu oyuncağınız kendiniz çıkarıyorsunuz. Arkadaşlar kuzenime de göstereceğim. Tabii izin verirse. Kuzenim izin veriyor musun göstermeme?
Ya neden bana soruyorsun? Göster.
Arkadaşlar kahve makinem düştü. Evet Rabi, sen yokken gösterdiğim çok, şey çok da önemli değildi. Arkadaşlar heyecandan benim sakarlığım tuttu.
Çekiyorsun.
Bak bunu gösterdim.
Video kim çekiyorsun?
Evet.
Gönderecek misin?
Evet.
Tamam. Ben kapattıktan sonra bir şey gösterme ama.
Neyi yaptıktan sonra?
Kapattıktan sonra.
Tamam.
Hemen hemen at. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar ben size bu oyuncağı tanıtmak için şey yaptım. Ee, bu oyuncak gördüğünüz gibi böyle bir oyuncak. Nereden aldığımızı diğer videolarımda söylerim. Kuzenimi arayacağım çünkü. Görüşürüz.